Merhabalar, Yatırım Sokağı'na hoş geldiniz. Bu videomuzda eğer 10 yıl önce Nuh Çimento'ya yatırım yapmaya başlamış olsaydık ve her ay düzenli alımlarla bu yatırımımızı devam ettirmiş olsaydık, Nuh Çimento bizlere ne kadar kazandırırdı, yatırımımızı kaça katlardı, bizlere ne kadar temettü verirdi, beraber bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Hesaplamalarımızı biliyorsunuz iki şekilde yapıyoruz. Bir, o yılın en düşük memur maaşının %15'ini baz alarak hesaplıyoruz arkadaşlar. Bir diğeri ise her ay 500 TL'lik alımlar yaparak hesaplıyoruz. Şimdi maaş bazlıya baktığımızda arkadaşlar 2013 yılında 3500 TL ile başladık. Nuh Çimento'nun 11 lira 20 kuruş olduğunu görüyoruz ve 313 adet lot alarak yatırımımıza başladık. 2013 yılında Nuh Çimento 0.272'lik bir temettü vermiş. Bu da bizlere 85 TL temettü getirisi sağlamış arkadaşlar. Bu 85 TL ile de 8 adet lot alarak hissemize geri yatırıyoruz ve bu şekilde yatırımımıza başlıyoruz. 2014 yılına geldiğimizde hisse fiyatının 9 lira 16 kuruşa düştüğünü görüyoruz. Ve bununla 402 adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. 2014 yılında Nuh Çimento 0.314 kuruşluk temettü vermiş. Bu da bizlere 226 TL'lik temettü getirisi sağladı. 2015 yılına baktığımızda hisse fiyatının 10 lira 85 kuruşa çıktığını görüyoruz. Ve 391 adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Verdiği temettü miktarına baktığımızda 0.629 kuruş olduğunu görüyoruz. Ve 715 TL'lik bizlere temettü getirisi sağladı şirketimiz. 2016 yılına geldiğimizde hisse fiyatının 10 lira 19 kuruş olduğunu görüyoruz. Ve bununla da 464 lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Ve verdiği temettü miktarı 0.722 kuruş. Bu da bizlere 1200 TL'lik temettü getirisi sağlıyor arkadaşlar. 2013 yılında yatırıma başlamış olsaydık 11 lira 20 kuruştan yatırıma başladık. Hissemiz 4 sene bekledik arkadaşlar. Hala 11 lira 20 kuruşa gelmedi. Bunun daha önceki videolarımızda daha iyi olduğunu görüyoruz. Çünkü uzun vadeli yatırımlarda ilk başlarda 5-6 sene hissenin düşmesi veya sabit kalması, hissenin arttığı zamanlarda yatırımımızı daha çok katladığını görmüştük arkadaşlar. 2017 yılına baktığımızda hisse fiyatının 10 lira 20 kuruş olduğunu görüyoruz. Bununla 524 adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Verdiği temettü miktarı 0.765 kuruş ve 1766 TL'lik bizlere temettü verdi. Bakın temettümüz arkadaşlar 272 kuruştan başladı. Temettümüz giderek artıyor. Geldik 2018 yılına. 2018 yılında hisse fiyatının 9 lira 99 kuruş olduğunu görüyoruz. Ve bununla 610 adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Yine 2018 yılında 0.765 kuruşluk temettü vermiş hissemiz. Bu da bizlere 2366 TL'lik temettü getirisi sağladı arkadaşlar. 2019 yılına baktığımızda hisse fiyatının 7 lira 70 kuruşa düştüğünü görüyoruz. Bununla 938 adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. 0.595 kuruşluk temettü vermiş şirketimiz. Bu da bizlere 2539 TL'lik temettü getirisi sağladı arkadaşlar. 2020 yılına baktığımızda hisse fiyatımızın 11 lira 87 kuruşa çıktığını görüyoruz. Bununla 633 adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz.
Bakın 2013 yılında başladık 11 lira 20 kuruştan. 8 senede anca arkadaşlar aldığımız fiyatın üstüne çıkmış olduk. Bu da uzun vadeli yatırımlarda birazdan da göreceğiniz gibi kar oranımızı çok yükseltiyor. Çünkü buralarda düşük fiyattan aldığımız lotlarımız hisse fiyatının arttığı zamanlarda bizlere muazzam karlar sağlıyor. 2022 yılına baktığımızda hisse fiyatımızın 50 lira olduğunu görüyoruz ve 200 adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Verdiği temettü miktarına baktığımızda 1 lira 95 kuruşluk temettü vermiş. Bu da bizlere 11.683 TL'lik temettü getirisi sağlıyor arkadaşlar. Bakın yatırdığımız para kadar artık temettü vermeye başladı şirketimiz. Şimdi genel olarak baktığımızda hisse fiyatımızın 47 lira 32 kuruş olduğunu görüyoruz. En az 6269 adet lotumuz olacaktı. 61.000 TL para yatırmış olacaktık. 30.000 TL bizlere temettü vermiş olacak şirketimiz. Ve hissemizin şu anki değerinin 296.000 yani 300.000 TL olduğunu görüyoruz. Toplam kar oranına baktığımızda %480 yani paramızı 4.8 katına çıkartmış oluyordu arkadaşlar. Şimdi buradan aldığımız temettüleri hisseye geri yatırmamış olsaydık bizlere ne sağlardı bir de ona bakalım. Temettüleri hisseye geri yatırmamış olsaydık 4669 lotumuz olacaktı arkadaşlar. Yatırdığımız toplam para 36.000 TL kalacaktı. 61.000 TL para yatırmış olacaktık. 25.000 TL'sini temettüyle geri aldığımızda 36.000 TL para yatırmış olacaktık. Hissemizin ederinin şu an 220.000 TL olduğunu görüyoruz. Ve %604'lük kar oranıyla yani paramızı 6'ya katlamış oluyorduk arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir de 5000 TL ile başlayıp her ay 5'er 100 TL'lik alımlar yaptığımız hesaplamaya bakalım. 2013 yılında 5000 TL ile başlıyoruz. 11 lira 20 kuruştan 446 adet lot alıyoruz. 6000 TL'ye 2014 yılında 6000 TL'ye 9 lira 16 kuruştan 655 adet lot aldık. 10 lira 85 kuruştan 553 adet lot aldık. 10 lira 19 kuruştan yine 589 adet lot aldık. 10 lira 20 kuruştan 588 adet lot aldık. 9 lira 99 kuruştan 601 lot aldık. 7 lira 70 kuruştan 779 lot aldık. 11 lira 87 kuruştan 505 lot aldık. 48 lira 38 kuruştan 124 lot aldık arkadaşlar. 2022 yılına geldiğimizde 50 lira 45 kuruştan 119 lot aldığımızı görüyoruz ve genel olarak baktığımızda 10 sene önce Nuh Çimento'yu 5000 TL ile başlayıp her ay 5'er 100 TL alımlar yapmış olsaydık yaklaşık 7000 lotumuz olacaktı. 59.000 TL para yatırmış olacaktık. 36.000 TL'lik bizlere temettü getirisi sağlayacak şirketimiz ve hissemizin şu anki değerinin 328.000 TL olduğunu görüyoruz. Yani paramızı 5.5 katına çıkartacaktı arkadaşlar. Eğer buradan aldığımız temettüleri şu şekilde hisseye geri yatırmamış olsaydık ne olurdu? Onu inceleyelim. Aldığımız temettüleri geri yatırmamış olsaydık 4500 lot, 4900 lotumuz olacaktı.
Yatırdığımız para 29.990, 30.000 TL kalacaktı arkadaşlar. Çünkü 59.000 TL yatırdık. 29.000 TL temettü aldığımızda 30.000 TL kaldığını görüyoruz. Hissemizin şu anki değerinin 234.000 TL olacağını görüyoruz. Ve toplam kar oranına baktığımızda %782, yani paramızı 7.8 katına çıkarttığını görüyoruz arkadaşlar. Burada kar oranımız daha yüksek oluyor arkadaşlar. Fakat bakın hisse değerimiz hisseye geri yatırdığımızda daha fazla oluyor. Artık burada sizler için maliyetin sıfırlanması mı önemli, karınızın daha yüksek olması mı önemli? Bu sizin kendi fikriniz arkadaşlar. Bu videoda anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayıp tamamen bilgi amaçlı çekilmiştir. İncelememi istediğiniz hisseler ve yatırım araçları varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videolarımızın daha iyi olabilmesi için görüş, düşünce ve önerilerinizi yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.